Merhaba. Bölüm dört Astroneer iki bin yirmi üç beşte devam ediyoruz. Dün Mert çıktıktan sonra ben baseye bir saat, bir buçuk saat daha uğraştım ve son halini bu basenin. Şöyle tüpleri tamamladım. Yazıcıları değiştirdim. Hepsine ekstra be-, büyük platform C yaptım. Çifter fırınımız var. Çifter santrifüj, üçlü yazıcı, ikili kimya. Sonra bu taraftaki elektrik yerlerini değiştirdim. Şöyle. Getirdiğimiz iki rüzgar gülü burada. Üzerine iki tane de güneş paneli koydum.
Oh.
Sonra bakın burada bedava byte kazandırma sistemi yaptım. Mantığı şu. Atmosferik kondansatör otomatik hidrojen çıkarıyor. Otomatik dağıtıyor buraya ve hiç durmadan burası dönmüş oluyor. Yani havadan byte kazanıyorsunuz kısacası. Burada da nitrojenler dönüyor. Şu altısı sürekli böyle dönecek hiç durmadan oyun sonuna kadar artık ne kadar oynarsak. Sonra buraya santrifüjler iki tane.
Vay.
Bu santrifüjler reçine çıkaracak otomatik toprak verdiğimizde. Kollar bunu alacak. Reçineleri buraya koyacak. Tenekeler yazdırılacak buradan. Bu tenekeleri de bu kollar alıyor. Öğütücünün içine atıp bize hurda kazandıracak.
Bana da atsaydı.
Yani hiçbir gezegene anlatacağım. Gel, sen gel de.
Geldim bile.
Hiçbir gezegene gitmemize gerek yok. Bütün madenleri artık alabiliriz. Şimdi tekrardan anlatacağım. Şimdi Mert yeni bağlandı. Mert şimdi dün yaptıklarımı söylüyorum sen gittikten sonra. Gel. Önce bu top tüpleri bir tamamladım. Bütün madenlerimiz artık burada. Sen yine de çukurlara bakarsın. Belki görmediğim vardır. Bak burası doğal madenler Mert. Burası fırından erimiş olanlar. Burası da kimyadan çıkarılmış olanlar olacak ama hepsi boş şu an buradakilerin. Kimyadan çıkartmadım çünkü. Seninle birlikte bunları dolduracağız. Bütün malzemelerimiz bunlar.
Evet.
Tamam. Burada da atmosferik kondansatörümüz var burada. Gazları da buradan çıkaracağız. Sadece iki gaz çıkıyor. Bir hidrojen çıkıyor. Bir de nitrojen çıkarabiliyoruz bu dünyadan. Ama Atroxo'ya ya da Glaxo'ya gitmemiz lazım ki diğer gazları alabilelim. Şu an diğer gazları alamıyoruz. Sadece senin getirdiğin bunlar var. Argonlar var. Glacio'dan. Onun için diğer gezegenlere atmosferik kondansatör kuracağız.
Evet.
Sonra bak burada iki tane kimya laboratuvarımız var. A-, altına C platform var. Artık çiftli. Sonra bak iki tane toprak var burada.
Evet.
İki tane fırınımız var artık çiftli. Yazıcıların hepsini bunun üstüne koydum. Orta ve küçükleri. Burada da büyük yazıcılar var. üç adet. Gördün mü?
Evet.
Sonra Buraya otomasyon sistemi yaptım. Hemen göstereyim nasıl çalışıyor. Veriyorum toprağı. Aslında bir teneke daha olabilir miymiş? Yok, neyse bir tane yeter. Şimdi bak çıkışı devre dışı bırak dedim. Şimdi tek seferlik gösteriyorum sana nasıl çalıştığını. İzleyelim. Bunu hep beraber izleyelim. O, otomatik enerji otomasyon sistemi. Yani video da çekebiliriz aslında bu şekilde kısa. Gösteriyorum. Topraktan santrifüje otomatik toprak veriyorsunuz. Şu ortadaki şu, e, geri dönüşüm simgesi var ya Mert. Ona da bastığın zaman bu sürekli organik yazacak bu sürekli.
Ha- hangi yeni geri dönüşüm?
Bak bu alete tıklıyorsun. Tıkla o şeyi panele. Ortada bak geri dönüşüm.
Evet.
Ona basılı tutuyorsun. Şey, basıyorsun daha doğrusu.
Evet.
Bırak şimdi. Bu sürekli toprak varsa organik çıkaracak bu. Başka bir şey değil.
Anladım.
Tamam mı? Bu organik çıktıktan sonra hemen yanında fırın var ya. Fırına gidiyor bak otomatik organikler. Ne alıyor?
Evet.
Karbon çıkıyor. Karbonlar da otomatik buna gidiyor bak buradaki jeneratörlere. Böylece basaya sürekli topraktan enerji vermiş oluyorsun. Mantığı anladın mı?
Anladım.
Şimdi gel buradaki otomasyonu göstereceğim. Bak buraya da iki tane güneş paneli koydum büyük. Senin getirdiğin o iki tane rüzgarla da birleştirdim. Gördün mü? İki güneş, iki rüzgar büyük panelimiz var artık.
Anladım.
Tamam. Sonra buraya gel. Bak burada atmosferik kondansatör var. Tamam mı? Havadan nitrojen çıkarıyor ya bunu.
Evet.
Bu otomatik araştırılıyor burada.
Anladım.
Böylece byte kazanıyor havadan. Burada da aynı şekilde şey, bunu alayım, boşuna aldım. Ha. Ee, neydi, neydi bunun adı? Hidrojen açılıyor burada da. Burada otomatik bize byte kazandırıyor.
Evet.
Havadan byte kazanıyoruz yani kısacası şu anda.
Anladım.
Anladın? Bak tava bas otuz altı binlere kadar çıktı bu arada byte'lar. Ki birçoğunu sıfırladık yani dün. Burada bir otomasyon sistemimiz daha var. Hemen onu da göstereyim. Ne yanlış tuşa bastım, dur. Çıkış etkinleşti. Heh, şimdi oldu. Kapatalım. İhtiyacımız olduğunda aslında ihtiyacımız olacak gerçi de.
Ne bu?
İzleyelim burayı da. İzleyelim sadece. Ne olduğunu sen anlamaya çalışırsın belki. İzleyelim.
Reçine mi o?
Aynen reçine.
Çok güzel ya. Fikirlere bak. Bu oyunu işte bu yüzden seviyorum. Çok güzel böyle fikirler çıkarabilirsin. Sence şimdi ne, e, ne otomasyonu yapmış olabilirim Mert bakalım. Anlayabileceğim mi? Şimdi izle, izle sadece şu an. Reçineler geldi. Gördün mü? Kollar alıyor reçineleri.
Teneke.
Yazıcılar alıyor.
Hur
Tenekeye atıyor. Tenekeleri de kollar alıp bak nereye atıyor.
hurdaya.
Burada da hurda birikiyor. Bak burada hurdalar burada burada.
Anladım.
Sana verdi. Sırtına attı bu arada tenekeyi. Şimdi burada ihtiyacın olduğu zaman buradan açıyorsun Mert. Bak buradan ya da bundan. otuz iki tane. Buradan bak buraya gel. Takas platformu var burada.
Evet.
Buradan hiçbir e, gezegene gitmeden bütün oyundaki her şeyi alabilirsin. Ne istersen. Gez onları.
Amonyum laterit.
Sonra bana ver. Bir şey göstereceğim.
Malaket.
Bana ver. Bir şey göstereceğim. Bir de ben göstereyim yayında. Şöyle bakın sağa doğru. Oyundaki bütün madenleri alabilirsiniz böyle. Ama ayrıca bir şey daha yapılıyor. Şimdi tekrar aç bunu. Gel bakayım. Tekrar al.
Evet.
Şimdi W, W yerine S'ye bas. Bak. İki, hurda değil. As, ne karşılığında egzoçip veriyor?
Astronim. üç tane.
Heh, sağa doğru git.
Hur sağ mı?
Hurda değil. Heh.
Paketleyici.
Geç, paketleyici zaten yaparız.
Katı yakıtlı zıplama roketi. iki tane veriyormuş.
Başka.
Dinamit.
Dinamit. Hidroz.
Hidrojen. Eritme fırını. Yer küre.
Eritme fırını değil. Yer çekimi. O kadar. Neyle veriyor bunların aynı şeyini?
Astronim.
Astronium. Bugün bunu yapacağız. Çünkü bunlar astroniumumuz yok. Daha doğrusu egzoçipimiz yok. Şimdi hani sana diyebilirdim ki yani işte dünyayı gez, dinamit bul, işte şey patlatla uğraşmak yerine bugün şöyle bir şey yapacağız. Tren, tren rayı yapacağız Mert. Çekirdeğe kadar inecek burada. Tamam mı?
Evet.
Çekirdeğe tren yapacağız. Oradan astroniumu yükleyeceğiz trene, eve getireceğiz. Astronium taşıyacağız yani kısacası.
Tamam.
Görevimiz ilk iki, iki saatte, bir saatte bunu yapacağız. Sonra da görevlere devam ederiz.
Tamam.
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 Bu arada topraklarımız bayağı azaldı. Bir ara bir, bir tur daha yapabiliriz.
Onu bir dakika.
Dün işte yayın dışı bunları yaptım bu arada. Yani bunu yayında göstermeye çok gerek var mı? Yok. Mantığı anladınız zaten.
Hurda üret. Dolu depo.
Ne o?
O- orta kaynak te- tenekesi yazdır ve doldur.
Görev mi?
White veriyormuş. Alalım bari.
Tamam. beş yüz byte. Öteki ne veriyor? Şirin artıcı al onu da. Tamam. Başka ne görevler var? Yer çekimi küresinde en yüksek hıza ulaş. Onu sen yapabilirsin belki daha sonra. Ona bakarız ona. Lityum daha sonra toplayacağız zaten. Çıkarıcı yazdır falan. Ne bu? Hidrozin oluştur. Nanokarbon yap. Tanımlanmamış uyduya git. Her gezegenin çekirdeğini aç ki o oyunu bitiren son görev zaten. Sonda tarayıcının kilidini aç falan filan görevlerimiz var ama bunları bugün yapmayacağız şimdilik. Şu anda dediğim gibi tren istasyonuyla başlamak istiyorum olaya. Yani astronim toplamak istiyorum kısacası.
Araştırma tamamlandı.
Hadi gel bakalım. Ne yapıyoruz şimdi? Taba basıyoruz. En büyük yazıcıya geliyoruz. En alta iniyoruz. Orada bakın demiryolu istasyonu var. Sen de göster. Taba bas.
Bir dakika.
En büyük yazıcı en alta in. Kabak sığınağının hemen bir üstünde.
Ee, bu ikisi çalışmıyor abi.
Ne?
Araştırmayı
Nerede çalışmıyor?
ortadakiler.
Hayır abi, ortadakileri biz manuel yap- yapacağız işte. Hani mesela taş getiriyorsun. Biz bunlara manuel koyuyoruz. Bunlar manuel şeyleri. Sen hangisini diyorsun? Bunları mı diyorsun?
Ee, Bir dakika şunu
Bu da geliyor, geliyor. Geliyor işte bak. Bak şu, şu, izle bak.
izleyeceğim bakayım.
O dört, beşinci doluyor şu an. Tabii bunun hızı şeye göre değişiyor. Bak mesela elektrik azaldı ya, yavaşladı mesela gibi. Bak hızlandı tekrar.
Doldu. Aldı. Kaç veriyor bu?
Otomatik araştırıyor.
yüz.
Kaç veriyormuş?
yüz veriyormuş.
elli, elli, elli veriyor bu bende. Öyle elli yazıyor.
Bende yüz yazıyor.
Yok. Dakikada sekiz byte veriyormuş. Öyle diyor. Toplamda kırk sekiz byte veriyormuş bu. doksan iki byte evet. Bilmiyorum. Böyle değişiyor bazıları. Ya sonuçta burası, şunu demek istiyorum.
Evet, taba bastım.
Sonuçta burası hiç durmadan byte üretiyor bize. Bak şu an yavaş. Taba bastığım zaman bak görüyor musunuz? yirmi dokuz oldu. otuz, otuz bir. Bakalım şimdi rüzgar esince daha hızlanacak mı ona bakalım. Şu an bu gece oldu bu arada. Bak hızlandı. Gördün mü? Baba baba bayağı hızlandı şimdi. Taba bas. Bak dakikada iki yüz elli byte diyor. Bak puanla yazısını okusana. Puanla.
Evet.
Pembe bir renk. Dakikada iki yüz elli byte kazanıyoruz şu an.
iki yüz elli bir.
Düşünün yani. Hiçbir şey de yapmıyoruz. Bak otomatik her şey sistem halloluyor yani.
Tamam hadi.
Hadi.
Gel bakalım tren istasyonunu başlayalım. Ya da önce istiyorsan şu delikleri kapatalım seninle beraber. Ya da bir kontrol et. Bu bahçeyi bir bitirelim biz. Dur sana getireyim şunu. Bekle dur dur. Bekle bekle. Şöyle bir şey yapacağım. Aklıma bir şey geldi. Aa işte toprak kalmamış ya. Şunda birazcık var gerçi. Al bunun içinde biraz var. Dur dur. Mert bekle. Al. Toprağın var mı?
Ben de bileşiklerin ne işi var ya? Çantada.
Tüpün içine at tenekeni boşsa. Paketleyiciler bilmiyorum ne işimize yarar. Burada dursun. Hadi Mert.
Karbon neredeydi? Heh.
Ay, öyle aramayacaksın. Buraya koyacaksın. Bak. Buraya koyacaksın, oto-, otomatik neredeyse ona koyuyor. Anladın? Şu, şunlara. Onu aletine takacaksın. Ha.
Ona taktım zaten. Heh tamam.
Kaykayını da alabilirsin bu arada. Bak kaykayını al. Uçan kaykayla. Rarticini al. Heh. Toprağın dolu mu?
Dolu.
Dolu. Hadi gel. Şuradan tutuyoruz. Şöyle geliyoruz. Baktın mı deliklerin içine? İnşallah bir şey yoktur. Kapatıyoruz ama. Dur bir de ben bakayım yine de. Buralarda bir şey görmüyorum. Buralarda da yok. Buralara bile delik açmışız bu arada yani.
Benim orayı niye kazdı?
Nereye?
Neredeydi şey?
Şu böceği çeksen iyi olur buradan. Neyse. Toprak bitti. Koyalım. Bakın.
Toprak.
Doluyor mu?
Hı?
Toprağı ne, nereden dolduruyorduk ya?
Şeyden, tüpün içinde vardı da ben onu kullanıyorum. Bitirdim onu da ben. Sana bırakmadım.
Ha- hangi tüpün içinde?
Burası yamuk oluyor bu arada. Sen sorana kadar bitti bile zaten.
Buradakinden alamıyor mu?
Al oradan al. Boş tenekeyi at onun içine. Dur bak göstereyim neredesin sen.
Ee,
Hayır abi, çıkışı etkinleştir yapacaksın bak burada. Bas oraya ama şey, yazıcı alacak işte onu bak. Yakalayamazsın ki, yazıcı alacak onu. Şöyle yaparsın bak, dur dur şöyle şöyle bak. Buradan çıkaracağım bu sistemden bunu. Heh. Al bunu. Bu senin mi?
evet.
Yarım bırakma onu. Ya tam koy ya boş. Al bu doluyu. Boşu koy oraya, bir şey yap.
Boş yok ki. Heh.
Tamam. Bunun içinde bir lokmacık kaldı zaten. Bunu da yerine koyalım.
Kapattın mı sen?
Şu o şeyi kapattım. Şu basayı bir tamamlayalım artık. Mert. Tamam, burası yeterli. Bahçeye kadar da uzattık burayı. Yeter herhalde ya. Şu böceği alayım buradan.
Yeter.
Sen şurayı doldursana. Böceği çıkarıyorum bak.
Ora niye gri kaldı ya? Şuradan bir geleyim.
Nere? Ulan rengi beyaz kaldı.
Biraz e, pürüzler oldu, düzeldi.
Mert'in bahçesi burası. Ama daha bu bahçeyi çok şekillendirmen lazım Mert. Şuraya zincir çeksene buralara. Boğuluyoruz. Bahçeye kadar. Lan ödümü kopardım. Ölecektim. Ha, araştırma örneği çıktı. Şimdi o bitkiden mi çıktı bunlar?
Evet, altın, evet.
Aynen, bitkiden ödül olarak çıkıyordu. Hadi hazırlan sen.
Bir dakika. Şurayı bir düzenleyeyim de.
Başlayalım tren sistemini yapmaya.
Bunu paketleyelim bu top şeyi. Hazır mısın?
Hazırım.
Ne diyorsun? Tren istasyonu tam burası iyi mi böyle?
İyi.
Tam burada tren istasyonu. Hadi yap o zaman.
İyi. Nasıl yapılıyor?
Tava, tava basıyorsun. En, e, en sağdaki en büyük yazıcıya gel. Dördüncü simgeye.
Evet.
En alta in. S'ye basıp. Kabak sığınağının hemen bir üstünde bak.
Demiryolu istasyonu. O mu? Abi. Gökhan abi. Ses. Gökhan abi.
Mert.
Heh.
Benim internet gitti geldi de yayına bir şey oldu mu? Benim internetim kesildi. Bir şey oldu mu hiç server'a?
Gitti. Koptum.
Ay, astron, Astroneer koptu mu şu an?
Koptu abi. Ben de sana sesleniyordum.
Yayınım koptu.
Tam sana sesleniyordum. Devam etme özelliği vardı sanki. De, şu an gözüküyor yayını. Gökhan abi.
Yine gitti geldi. Bir şey, bir ayar yapıyorlar herhalde TürkNet.
Gitti. Gitti.
Ne gitti?
Ay, yayından geldi ya.
Koptu abi.
Ben de sana sesleniyordum.
Yayınım koptu. Bir dakika. Yayınım koptu mu var mı şu an? Onu bilmeye çalışıyorum.
Gökhan abi.
Yine gitti geldi.
Şu an yayın göz- gözüküyor. Gitti. Abi.
Yayında mıyım değil miyim ben? Onu anlamaya çalışıyorum.
Yayındasın.
Ben de görünmüyor çünkü.
Senin senin çanta niye turuncu?
Rengini öyle ayarladım. Ben yayında mıyım değil mi? Sen neye bastın az önce izledin beni?
Senin kanala.
Tamam, yayın kaç dakika görünüyor? Tamam.
Şu an kırk bin
Tamam, yayındayım, gördüm.
kırk bin beş yüz yetmiş beş oldu byte.
Bir de son bir şeye bakar mısın? Liste dışı mı yayın değil mi? Ona da bakalım ona göre. Kendi kendime konuşmayayım burada. Dur ben bakıyorum dur.
Yo, senin kanaldan görüyorum ben.
üç yüz kullanıcı izliyor diyor.
Yukarıda gözüküyor.
Liste dışı mı? Bir şey yok bence. Liste dışı yazmıyor değil mi?
Yok.
Tamam, bir internetim gitti geldi benim. Bir ayar yapılıyor herhalde. Bakacağım ondan sonra. Heh, şimdi en son ne diyorduk? Tren rayı yapıyor. Nereye gittin sen? Kopmuşsun.
Düş, ben düştü.
Ha, git, düşmüşsün. Tamam, tekrar bağlan. Sorun yok.
Bağlanamıyorum.
Neden?
Başarısız diyor.
Hmm. O zaman tekrar kurmamız lazım.
Oturum dolu diyor.
Aynen, muhtemelen sen kendin şeyin kalmış olabilir. Şöyle yapacağım. Bir save'leyelim. Kaydet, ana menüye dön. Bas. Tekrar kuruyorum. Biraz daha bekle.
Haftaya çarşamba, haftaya bir gün çıkıyor Starfield. Ondan sonra P D çıkıyor sırada. Onu da bakacağım arkadaşlar ben. İlk izlenim yaparız P D. Seri olmaz da. Belki de olur. Belli olmaz. Ne oldu abi? Gökhan abi. Y- yine gitti herhalde. Neyse arkadaşlar. Sorunu çözünce kısa bir ara vereyim. Geliyorum.
Kapattım ben. Sen de kapatsana bir.